Aşağıdakilerden hangisi bacak masajının etkisi değildir? A. Kan dolaşımını hızlandırmak. B. Beslenmeyi hızlandırmak. C. Yağlanmayı hızlandırmak. D. Varisi önlemek.
Yağlanmayı hızlandırmak.
Bence yalan. Niye hızlandırsın yağlanmayı?
Kanı hızlandırır herhalde.
E yani orayı böyle okşarsın böyle, kaslar böyle bir o abi güzel oldu hızlanalım derler.
E, tabii.
Ya tamam, kan dolaşımını hızlandırmak içindir diye düşünüyorum ben zaten de.
Evet, beslen...
Varisi de önler diye düşünüyorum dolayısıyla.
E, Tuğçe sayesinde e, C diyoruz.
<laughs> Yağlanmayı.
Çünkü ben hayatta C diyemezdim. Tuğçe ile C diyorum.
B mi diyoruz?
B diyoruz.
B dedik.
Ben C diyorum.
Tamam, biz C dedik.
B mi?
Ay.
Beslenme. Aa bak.
Beslenme bence çok mantıklıydı ya. Beslenme hızlandırmak hayır mantıklı değil.
Evet. Mant Evet mantıklı zaten de ben dedim farklı bir şeydi.
B olması mantıklıydı.
Ya niye yağlanmayı hızlandırsın?
Ben niye sana güvendim?
Beslenmeyi hızlandırmak mı?
Vay kardeşim, yani masaj, masörlükte bir adım attık.
Boynun tamamen gevşeyebilmesi için başın altına küçük yastık koyulmalıdır.
Hı.
Bu nokta nokta küçük yastık.
Tamam.
Büyük ve yumuşak yastık konulmalıdır.
Tamam.
Islak havlu konulmalıdır.
Evet.
Sert tahta konulmalıdır.
<laughs> Sert tahta.
Küçük yastık olur abi. Neden? Küçüktür. Burada böyle koyarsın. Oo mis.
Hmm.
O yüzden A küçük yastık konulmalıdır diyorum.
Ben de katılıyorum.
Büyük ve yumuşak yastık.
Bence küçük yastık.
Ben normalde büyük ve yumuşak yastıkla yatıyorum. Ama boynumda fıtık çıktı. O yüzden <laughs> ben küçük yastık diyeceğim.
Ben küçük yastık diyorum.
Ben de B büyük ve yumuşak yastık diyorum.
Ben bir daha Tuğçe'ye güvenmemeye karar verdim. O yüzden e, küçük yastık diyorum ben.
Ben kişisel olarak sert tahta diyorum.
Tamam, ben A diyorum.
Ya dostum, masörlükte ikinci adım.
<laughs> Kazandım.
Sende bayağı masör şeyi var.
Var var. Benim içimde var masörlük.
Var, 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 var.
Bak şöyle hafif.
Kol masajında nokta nokta teknikleri uygulanmaz.
Hmm.
A. Yoğurma. B. Esnetme. C. Sıvazlama. D. Vurma.
Sıvazlama şu. Şöyle yapıyorlar ya, şöyle şöyle.
Herhalde bu yoğurma.
Bu bence bayağı iyi. Bu sıkıntı yok.
<laughs>
Vurma vurma olur zaten.
Vurma.
Şöyle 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 şöyle.
Sıvazlama yani şu diyorum.
Sıvazlama.
Çok acır ya insanın canı. Ama yoğurma vardır bence şuralı şu.
Ben vurma diyorum buna net. üç, üç D diyorum ben.
Bence de vurma. Vurma.
Neymiş?
Vurma mı? Sıla vurur musun biraz koluma şöyle? Vallahi ne kadar iyi geliyor ya.
Gayet de iyi geliyor, şöyleden vurursun.
Evet, ben benden masör olacak.
Evet, iyi oldu. <laughs>
Olacak.
Alt bacakta uygulanamayan friksiyon tekniği aşağıdakilerden hangisidir?
Buyur. Ha.
Friksiyon tekniği.
Anladım. Okey.
A. Baş parmak friksiyon. B. Bağ doku masajı. C. El tarak derin friksiyon. <laughs> Ne? El tarak derin.
Ha, taraklı yeri ya elin, ne bileyim.
D. Dört parmak friksiyon. Önce friksiyon ne demek?
Bilmem.
Bu mu?
Böyle alıyor alıyor gidiyor. Alıyor yani delirtiyor yani, anladın mı? Kaslı, <laughs> kasları çıldırtıyorsun. Freak ediyorsun.
Ha.
Ben C diyorum ya.
Bağ doku masajı, el tarak derin friksiyon.
Ben C diyorum.
Ya.
Hmm.
İyi ben de C.
Biz bağ doku diyoruz.
El tarak derin friksiyon uygulanamayabilir.
Alt bacak sonuçta.
Evet yani.
<laughs>
Woohoo! Dörtte bir.
Ha, derin olduğu için sıkıntı, ben sana söyleyeyim.
Derin.
Doğru bildin.
<laughs> Gördüğün gibi.
Masörlükte üçüncü adıma geldin.
Yani bak masa masaj hakikaten çok özel bir şey.
Tebrikler Hakan.
Yani e, atıp tutmakla olmaz. Mesele parmaklarda.